Gördüğünüz gibi 17 kilometrelik mavi bayrak alacağımız kumsallarımız mevcut.
Sigara görüntüye çıkıyor yanıyor.
49,5 yani 50 kilometreye yakın kıyı şeridimiz var ilçemizde. Her ne kadar 67 bin nüfus olsa da bu nüfusumuz ortalama 100 bin civarında oluyor. Çünkü Konya'dan, Ankara'dan birçok emeklilerimiz burada kışını da geçirmekte. Yazın bayramlarda 150-200 bin lira çıktığı dönem 150-200 bin nüfusa ulaştığımız zamanlar oluyor. İlçede birinci ürünümüz muz. Marka olmuş zaten, Anamur ismiyle özdeşleşmiş. İkinci ürünümüz çilek, ardından avokado, zeytin, ejder meyvesi gibi yaklaşık 40'a yakın tropikal ürün ilçemizde yetişebilmekte. Biz artık Anamur'u tarımdan ziyade turizmde de anılır hale gelmesini istiyoruz. Sizlerden de isteğimiz bu gördüğünüz güzellikleri sayfalarınızda, köşelerinizde resimli olarak paylaşmanız. Bunun duyurusunu yaparsanız biz memnun oluruz. Özellikle bu Pullu Tabiat Parkı belediye tarafından içinde 200'e yakın çadırı olan, vatandaşların da gelip çadır kurabileceği 300'den fazla çadır yerimiz olan bir mekan. Gördüğünüz gibi gazeteci arkadaşlarım çekmiştir. Denizle orman iç içe. Burada Ağustos böceği sesleriyle uyuyup kuş sesleriyle uyanabileceğimiz tamamen anti stressiz bir ortam. Stres atacağımız bir ortam. Mutlaka tatile bekliyoruz. Çok cüzi de kamp fiyatlarımız var. Kampımızın içerisinde konaklayan arkadaşlara belediyemiz tarafından buzdolabı, elektrik ve su temini yapılmakta. Ayrıca duş, tuvalet ve çamaşırhane gibi bölümler de mevcut. Mutlaka burada bir gece de olsa konaklamanızı istiyoruz. Bunun haricinde yamaç paraşütü yapan arkadaşlarımız için Fethiye'de ve diğer ilçelerde büyük paralar vermelerine gerek yok. Buradan bedava atlayış noktalarımız var. Azıtepe ve Radar Tepesi'nden hiçbir tehlike olmadan. Ayrıca Azıtepe'den atladığımız zaman gördüğünüz gibi antik çağlardan kalma kalemiz var. Onun üzerinden sahile iniyor. Radar Tepesi'nden atlayış yapan arkadaşlarımız da Ören Antik Şehri'nin üzerinden sahile iniyor. Yani doğal güzellikleri izleyerek kesinlikle bu atlayış yaptığı noktalardan yüksek gerilim hattı geçmiyor. Herhangi bir tehlikesi yok. Güvenli bir şekilde atlayışlarını yapabilirler. Bizim turizm olarak da birçok değerlerimiz var. Anamur bir akvaryum gibi, açık hava müzesi gibi düşünebiliriz. Yüksekten bakınca. Helenistik dönemden kalma birçok medeniyetler yaşamış ilçemizde. Romalılar, Bizanslar, Selçuklular, Karamanoğullar gibi birçok uygarlıklardan sonra Osmanlı Devleti ile beraber Güzel tarihi değerlerimiz var gezilip görülecek. Bugün gideceksiniz herhalde, kalemiz var, Mamura Kalemiz.
Evet, evet.
Kalemiz de ayakta kalan ender kalelerden biri. Ören'de Odeon var, antik şehrimizin içinde bir kültür merkezi olarak yapılmış tarihi hamamlar var. Sağ olsun Mersin Valiliği ve Turizm Bakanlığımız bunların restorasyon çalışmalarına başlattılar. Bu çalışmalar da bitince ilçemizin tanıtımını da yaptığımız zaman artık turizmde de istenilen noktaya gelmek istiyoruz.
Tabii elimiz.